Sinir bozucuymuş hakikaten.
Garip oluyor değil mi? Evet.
<laughs> Bir tane yarışmacımız sinirden şöyle şununla oynarken bunu sökmüştü. <laughs> Çok gülmüştük. Bir baktım elim buraya gitmiş. Neyse oynamayayım.
Burada olmak da aynı şekilde birazcık zor. Sinir bozucu demeyeceğim tabii ki ama <laughs> birazcık böyle e, heyecanlı. Yani bir de karşımda siz varsınız şu an ama yarışmacılarımız çok e, üzülmesinler. Kendisini bayağı zorlayacağım. Hiç merak etmeyin. Yani haksızlığa uğruyoruz gibi düşünmeyin.
Evet bazı...
Ben onu tahmin ettiğimden dolayı çok güzel sorular hazırladım sizlere efendim.
Evet, evet. Ben bir iki tane şey aldım zaten. Hani onları iptal ettik dediler.
Evet biraz...
Bunlar çok zormuş diye bunları iptal ettik dediler. O iptal edilenleri gördüm. Hakikaten kariyerim biterdi yani burada.
Ya ben, ben de abartmışım biraz.
Berk Beyciğim.
İsterseniz çok vakit kaybetmeden başlayalım. Ne dersiniz?
Hayır, biraz vakit kaybedelim, rica ederim.
Ka- kaybedelim mi?
Zaten heyecanlıyım. Bir de ben sizinle biraz sohbet etmek istiyorum.
Tamam, okey. Aa buyurun lütfen o zaman.
Öncelikle teşekkür edemedim arzu ettiğim gibi size. Şimdi burada yarışmacı <laughs> tarafında olduğum için bir garip hissettim ama hakikaten ilgi gösterdiniz, zaman ayırdınız, geldiniz. Çok mutlu ettiniz bizi. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür. Ben de çok teşekkür ederim.
Bir küçücük video ile tanımıştım ben sizi. Arzu ettiğim kadar da hala hazırda da tanıyamadım. Ama o küçücük video, ondan sonra işte sosyal medyadaki paylaşımlarınız falan çok zeki, gencecik pırıl pırıl bir insan olduğunuzu gösterdi. Keyif almaya başladım sizi takip etmekten. Bugün de geldiniz, şu aktiviteye de dahil oldunuz ya çok mutluyum.
Çok teşekkür ederim ya.
Bizde yarışmacı alkış istemez ama sunucu için bir alkış alabilir miyim? <laughs>
Çok teşekkür ederim. Çok çok teşekkürler.
Sağ olun efendim.
Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum yani. <laughs> En son bu kadar övüldüğümde herhalde mütevazı olmak lazım gerçek.
Yok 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 çok.
Çok teşekkür ederim gerçekten.
Canım fazla mı?
Böyle düşünmeniz beni çok mutlu etti.
Ama bunlar hakikat. Hakikaten öyle.
Teşekkür ederim.
Şimdi merak ettiğim bir şey var. dokuz bin yüz mü yapmıştı Zeynep Hanım?
Evet, dokuz bin yüz yaptılar.
Ne kadar süre arttırmıştı onu hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum.
Bir saniye, bir saniye şimdi hatırladım. Bir saniye arttırmıştı. yedi tane harf, on dört tane soru.
Matematiği sizde işin.
Ma- matematiği bende yaklaşık on yıldır.
Ben size onunla alakalı, evet tabii ki onunla alakalı pek fazla bilgi vermeyeceğim. Olabildiğince zorlamaya çalışacağım ama o kadar da değil tabii ki, tatlı sorular.
Ben yardımcı oluyorum ama yarışmacılarıma.
<laughs> Tabii ki lütfen.
Hı.
Ben onu yapacağım zaten.
Bir de şunu da hesaba katın. Eğer ki kazanırsam hafta finalinde siz geleceksiniz yarışmacı olarak.
Ha, bir de öyle bir şey var. <laughs>
Ha, bunun bir karşılığı var. Tamam.
Pekala.
Hazır.
Tamamdır. O zaman ilk sorumuz gelsin. Aşırılık ve israfla sağlanan gösteriş.
Bu çok kolay. Lüks.
dört yüz puan değerinde.
Çok çok güzel başladık. Devam ediyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Hemen gelsin.
Buyurun.
Çekicilik, cazibe, al beni anlamlarındaki sözcük.
Alım.
Hemen geldi bile.
Hay! Çok keyiflendim. Bu arada bir öncekinde sekiz bin altı yüz yapmıştım yanılmıyorsam.
Evet.
İçime oturmuştu. dokuz bin yapamadım diye. Bu ikinci denemem oluyor efendim. Kelime oyununun ikinci denemesi oluyor benim için. dokuz binin üzerine çıkmayı çok istiyorum.
İnşallah diyelim o zaman.
dokuz bin yüz yaptığı için Zeynep Hanım ondan da ayrıyeten böyle bir olumsuz elektrik alıyorum arka taraftan.
Zeynep Hanım güzel yarıştılar ama.
Ben daha güzel yarışacağım.
O zaman hiç vakit kaybetmeden gelsin bakalım.
Buyurun.
Ahmet Hamdi Tanpınar'ın bir romanının da adı olan, günümüzde parayla satın alınmadığı iddia edilen Dirlik Erinç.
Ya ben huzur.
Çok güzel, muazzam.
Okey.
Buralara kadar böyle kolay geleceğinizi tahmin ediyordum zaten. Hafiften zorlaşmaya başlıyoruz.
Buyursunlar efendim. Buyursunlar.
Gelsin bakalım.
Korkum yok.
Her şeyi olumsuz ve kötü yanlarıyla ele alan negatif.
Negatif mi? Olumsuz. Ya kişi olarak menfi diyesim geliyor da sonrasında yanlış cevapsa ha.
Sıfattır bu arada.
Yani bu kararınız menfi, olumsuz.
Emin olmadan basmayalım.
Negatif kişi mi oluyor? Harf almak istiyorum.
Buyurun efendim, buyursunlar.
Ya menfi ama olmaz şimdi. Vallahi.
Aynen öyle, beş yüz puan, dört yüz puan oluyor bununla birlikte.
Üzerine.
İlkinde doğru tahmin ettiniz ama.
dokuz bin yedi yüze koşuyorum.
Hadi bakalım, İnşallah gelir.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Gelsin bakalım. Dalgınlık veya unutkanlık sonucunda oluşan yanlışlıkla.
Ha, dalgınlık veya unutkanlık sonucunda oluşan yanlışlıkla, kazara gibi.
Böyle dilekçeyle aranız iyiyse bunu çok kullanmışsınızdır.
Dilekçe mi? Dilekçe.
Aynen.
Dilekçeyle aram iyi değil. Kazara değil, yanlışlıkla. Harf alalım.
Buyursunlar.
Allah Allah. Dilekçeyle aram iyiyse.
Aynen öyle kullanın.
Arzu hal. Bir harf daha alalım.
Hemen gelsin bir harf daha.
Neymiş bu ya? Sehven. Deseniz efendim eski bir kelime. Arapça kökenli. Ay ya.
Çok fazla bilgi veremedim evet bu kelime hakkında.
Rica ederim, rica ederim. Yok yok.
Dilekçeyi söyleyince direkt anlarsınız diye düşündüm ama beni birazcık şaşırttınız açıkçası.
Gelmedi, gelmedi. Takıldım, takıldığım yerler oluyor.
Ama olsun.
Basiretim bağlandı.
Çok güzel gidiyorsunuz.
Bir de şunu söylemek isterim. Burası başkaymış.
<laughs>
Berk Bey. Vallahi öyleymiş. Buyurun.
Evet, bir sonraki sorumuz gelsin.
<clears throat> Sayısal tarif.
Sayısal tarif. Sayısal tarif. Böyle E eşittir M C kare falan gibi bir şey mi?
Basittir, hemen gelir bu.
Formül. Risk mi alsak?
Hemen gelir, direkt gelir böyle.
Aldık. Formül.
Formül doğru, altı yüz puan değerinde. Muazzam, çok iyi.
İyi gidiyorum.
Hemen gelsin. Birazcık zıpır bir kelime.
Tamam. Tamam. Çok severim.
Mecazen çok yaramaz, ele avuca sığmaz, haşarı anlamlarında bir söz.
Ele avuca sığmaz, haşarı çok yaramaz. A, F, can değil. A altı harfli. Üf, çok var. Çok yaramaz. Ele avuca sığmaz, haşarı uçarı değil. Haşarı, haylaz değil. Ele avuca sığmaz, çok yaramaz.
Bayağı zıpır bir kelime.
Zıpır.
Elimden geldiğince ipucu vermeye çalışıyorum.
Zır tapo, zır, zıpır, z, z, harf alalım.
Hemen gelsin.
Çok süre kaybettim.
Bayağı sesli düşünüyorsunuz.
Par. Neymiş yahu bu? Sesli harfle mi başlıyor acaba?
Bir ek var üzerinde.
Ek var. Bir tane daha isteyeceğim.
Hemen gelsin.
Kaç harf aldım ben? Ne bu yahu?
Böyle güzel bir yerden harf gelirse Ali İhsan Bey hemen yapıştıracak.
Üf, bir buçuk dakika kaldı.
Hemen yapıştıracak ya, çok basit.
Ele avuca sığmaz, haşarı. Madra yok. Bir harf daha.
Hemen geldi şu an.
Kuduruk.
Aynen öyle. <laughs>
Vicdansız gibi harfler.
Nasıl, zor mu soru?
Zor değil. Zor değil de bulamadım.
Zor değil.
Ya, ya şey Arapça kökenli falan düşündüm.
Zıpır, tam bir zıpır.
Ondan oldu. Daha böyle gündelik konuşma deseniz.
Gündelik konuş. Aa evet, doğru. Ben ben pek iyi şey yapamadım.
Rica ederim, rica ederim efendim. Rica ederim.
Yani karşımda bir on yıl duruyor lütfen.
Rica ederim. İyi gidiyor.
Hemen gelsin diğer soru o zaman.
Bu arada bir dakika hesap yapalım. Berk Bey, ne durumdayız?
Tamam, yapalım lütfen.
Kaç harf alabilirim?
Ee, kaç harf alabilir? Bir harf alabilirsiniz şu an.
Bir mi?
Sadece bir harf.
Zeynep Hanım.
Bu arada önünüzdeki kelimeler bir harfle aslında geçebilirsiniz, yaparsınız. Ben eminim ya, daha önce duyduğunuz kelimelerdir.
Eyvah.
İlla ki. Ben güzel ipucu ve info veremediğimden kaynaklı olabilir.
Kuduruk da daha önce duyduğum kelimeydi de bulamadım işte. Buyurun efendim, buyurun. Buyurun, rica ederim.
Gelsin bakalım.
Size yüklemeyeyim şimdi kendi sıkıntımı. Bununla birlikte.
Bununla birlikte anlamında Arapça kökenli bir tabir.
Bununla birlikte velhasıl.
Hemen bir ipucu vereyim mi?
Yani kısaca. Hı hı.
Fil hakika.
Fil hakika doğrusu demek.
Direkt gelir böyle.
Velev ki mi?
Hayır.
Velev ki değil. Bununla birlikte ma mafi yok değil. Harf alacağız. Son harfi de burada alacağız.
Emin miyiz harf almak?
Alacağım vallahi, ne yapayım?
Peki verelim, bir tane harf verelim.
Ma mafi.
Ah be. Güzel ya. Güzel ama.
Harf alma hakkım da kalmadı. Kaç tane Arapça kökenli var?
Vallahi kaç tane var?
Berk Bey.
Ee, yo daha yok.
Daha yok.
Evet evet daha Arapça kökenli yok.
<laughs> Tamam, hazırım.
Yani umarım yok. Şu an bunlar Arapça kökenli değildir umarım.
<laughs> Tamam, hazırım, buyurun.
Ee, bu arada size bir soru sormak istiyorum.
Buyurun, rica ederim.
Zaman taşını niye verdiniz Thanos'a diye ilettim.
Belli yani şimdi bunu daha önce de bunu bana sordular.
Haklı bulduğunuzu söylüyorsunuz bu arada Thanos'u.
Ben Thanos aslında iyi bir çocuk da çevresi kötü. Ona inanıyorum. Aslında yani doğru yönlendirilse o arkadaşımız çok farklı sonuçlar yaratabilir.
Güzel bir çözüm üretmiş kendince ama
Aha. Ama işte değil mi? Demek ki yüksek güç, yüksek sorumluluk istiyor.
keşke o an böyle be- bebeğe dönüştürseydiniz onu öyle.
Yani türlü türlü sonrasında fikirler veren insanlar çıktı da efendim.
Tabii o an orada olmak gerekiyor yani Titan gezegeninde kesinlikle doğru.
Değil mi? Bir milyon defa denemek <laughs> gerekiyor. Olmuyor.
Sıradaki sorumuz filmden.
Hmm.
Evet.
Buyurun, hatırlayacağım inşallah.
Hazır böyle ısındırdım size. Ee, iki saniye içerisinde cevaplamanız gerekiyor.
Ali İhsan Varol'un devamlı hesaplaşmaya geldiğini belirttiği kimse.
Kimse.
E tamam, neydi ya? Thanos değil de öbürünün ismi neydi?
Sizin filminizde bu.
Dor, Dormumu muydu ismi? Dormamu.
Aa, yaklaştık, bayağı yaklaştık.
Dor, Dormamu muydu?
Çok güzel.
Dormamu muydu?
<laughs> Bu soruda üstünüze gitmek istemedim <laughs> ama çok güzel.
Dormamu. Dormam mu? Dormam mı?
O zaman devam edelim.
Buyurun efendim.
Gönül borcu anlatmak için kullanılan gündelik yaşamda unutulmuş bir kelime.
Gö- gönül borcu. Gönül borcunu mu anlatmak?
Siz çok kullanırsınız bu kelimeyi.
Minnettarım. İki kelime mi, tek kelime mi?
Tek kelime canım. Evet, öyle.
Gönül borcu. Şunu bir durduracağım. Gönül borcu anlatmak için gönül borcu ben kullanıyorum.
Yani herkes gibi ama günlük hayatta çok böyle maalesef günlük yaşamda
Biz daha sekiz harfli cevaplardayız bir de. Of, benim hiç harf alma hakkım yok. İki tane, iki saniye arttırmam lazım. Ben bitmişim. Gönül borcu anlatmak için kullanıyorum. Gündelik yaşamımda unuttuğum bir kelime.
buna harf almanıza gerek yok.
Ha, gündelik yaşamda unutulmuş bir kelime. Teşekkür.
Teşekkür ediyorum efendim.
Soruyu okumadım. Bak çok kızarım normalde Berk Beyciğim. Yani hani soruyu okumadan bulmaya çalışan yarışmacılara demek ki öyle yapmamak lazımmış. Ben de aynı şeyi yaptım. Özür diliyorum <laughs> buradan herkesten.
Kabul edildi efendim.
Teşekkür ederim.
Hemen devam edelim. Gelsin bakalım. Bir uğraşının bilgi, yetenek, deneyim ve sezgiyle kavranabilen en zor, en ince ve gizli kalmış yanı.
Harf almadan bunu bileyim mi?
on ikiden tam ortadan.
Olmadı.
Aa, iki kelime bu arada.
Püf noktası diyecektin. Tamam, püf noktası da iki kelime. Ama püf noktası değilmiş. Eyvah. Bir uğraşının bilgi, yetenek, deneyim ve sezgi ile kavranabilen en zor, en ince ve gizli kalmış yanı. Püf noktası gibi bir şey mi?
Kesinlikle püf noktası gibi bir şey.
Püf noktası, zurnanın zırt dediği yer. Püf noktası...
Böyle
Hmm.
gizli formülü.
Gizli formülü mü?
Onun geldi be hadi ama.
Yahu olmaz. Neydi o? Lanet olsun işin sırrı ya.
Ah, ah, ah. Fazla mı zorladım acaba?
Yok, yok ben iyi değildim.
Hazırlıksız mı yakalandık?
Yok yok ka- kabul etmek lazım, ben iyi değildim. Nerede ben çok fazla harf aldım? Bir üstteki sorular unutmuşum bak.
Evet, kudurukta birazcık kuduruk birazcık harcadı sizi.
Kudurukta çok fazla harf aldım. Bir, ma mafi'deki o harfi almamalıydım.
Ma mafihte kesinlikle.
Emin olduğum halde yine de emin şey harf aldım. Bir tane daha yaptım üst tarafta Cenk Bey. O neydi?
O da muhtemelen ee, sehvendi.
Sehven'de iki tane harf aldım ikincisinde. Neyse yine de bir avuntu alkışını hak ettim.
Kesinlikle.
Z- vaktim var ama diğer sorularımı da görüp iyice rezil olabilirim.
Bence, bence tabii ki de ben neden olmasın, siz söylemeseniz ben teklif edecektim bunu.
Tabii tabii. Lütfen, lütfen, lütfen buyurun.
Hemen gelsin o zaman. Gerçeğe dayanmayan anlamında söylemesi çok zevkli bir kelime.
Harf alayım. <laughs> Nasıl olsa kaçırıyor.
Buyursunlar bir tane harf.
Bir tane daha.
Aman buyurun efendim.
Bir tane daha.
Allah verelim de verelim.
O neymiş ya? Gerçeğe dayanmayan.
Aa.
Asparagas mı?
Evet bak ne kadar keyifli söylüyorsun.
Asparagas.
Bir daha.
Asparagaz.
Asparagas.
Asparagas.
<laughs> Geliyor diğer soru.
Buyurun.
Eskide kalmış birini bir yerden kovarken hop dedi.
Ta, yok yok siz okuyun lütfen.
Birini bir yerken kov, kovarken kullanılan bir hakaret sözü.
Çok var. Eskide kalmış birini bir yerden kovarken söylenen hak...
Yürü bakayım buradan.
Hadi oradan.
Hadi.
Hadi oradan gibi bir şey mi?
Ya bu hakaret yani.
Bu on harfli mi bu arada?
Bu on harfli evet.
Eskide kalmış, artık kullanılmıyor.
Aynen eskide. Hı hı.
Birini bir yerden kovarken kullanılan bir hakaret sözüymüş.
Türkçedir bu arada. Hı hı.
Defol git.
Böyle kerataya da benzer mesela. Onun gibi bir şeyi vardır mesela.
Kerata mı? Hadi git buradan kerata. Hadi bakayım oğlum. Hadi git, e, gerilerde kalmış. Hadi git buradan. Çek arabanı.
Harf verelim.
Taş arabası mı? Taş arabası değil o. Çek arabanıdır o ya.
<laughs> Eskiden araba mı vardı İhsan Bey lütfen?
Var at arabası. Hadi oradan. Ha taş arabası. Ha birine hakaret edilen söz.
Yine okumadınız soruyu.
Bu soruda bir yanlışlık var. Neyse itiraz etmeyeyim şimdi.
Evet.
Buyurun.
Tam gözünüze hitap etmedi bu soru.
Evet.
Gelsin son sorumuz.
Yöresel ağızda et, balık gibi yiyeceklerin kokmasını önlemek veya kokusunu almak için baharatlamak.
Et, balık gibi yiyeceklerin kokmasını önlemek veya kokusunu almak için baharatlamak.
Bu benim en zor sorum bu arada. En az dört tane harf alacağınızı düşünüyorum.
Yöresel ağız. Hangi yörede acaba? Onu da bir İç Anadolu'da.
İç Anadolu, Doğu Anadolu.
İç Anadolu'da balık
Yani hani aslında balık için de kullanılmaz, et için genelde kullanılır da T D K'dan baktığımda ve genel olarak biraz araştırdığımda bu kelimeyi ve böyle anlamları da çıktı.
hmm, tütsülemek değil. Tütsülemek değil herhalde. Çünkü baharatlamak diyor.
Değil, hayır.
Et, balık gibi yiyeceklerin kokmasını önlemek, tuzlayayım da kokla. Tuzlamak değil. Ya da kokusunu almak çok acayipmiş. Harf alabilir miyim?
Tabii ki.
Nasıl olsa şey olmadı artık yani hani kazanma şansım kalmadı ve
Güzel yerden geldi aslında.
üç bine düşeceğim yani bunda da bulamazsam zaten. Bir harf daha alabilir miyim?
Verelim efendim.
Av, av, avjarlamak.
Aa, çok iyi.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Zorlu soruymuş, güzel soruymuş, hoş soruymuş ama o, bitti mi?
Evet. Evet.
Ha neyse.
<laughs>
Bir tane daha var zannettim, çok korktum efendim. Bu arada kusura bakmayın, sunucu için bir alkış daha alabilir miyim? Çünkü muhteşem sundular.
Çok teşekkür ederim.